Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Karan? Evet, bugün kedimizi yıkıyoruz Sinbo'yu arkadaşlar. Kedimiz bizden habersiz dışarıya çıkmış ve her tarafı toz içerisinde kalmış. Biz de Karan'la birlikte Sinbo'yu yıkayacağız değil mi Karancığım? Ama önce ne yapıyoruz? Anne sihirle şuraya bir banyo malzemelerini getirsin çocuklar. Hazır mısınız? Evet, şimdi buraya bütün banyo malzemelerini getiriyoruz çocuklar. 1, 2 ve 3. İşte hazır. Banyo malzemelerimiz burada çocuklar. Sinbo nerede anneciğim? Getir bakalım Sinbo'yu da koyalım buraya. Şeye koyalım anneciğim, küvetimize koyalım Sinbo'yu da. Arkadaşlar önce birazcık ıslatacağız Sinbo'yu.
Ben de satarım.
Al bakalım anneciğim. Bunun içerisine dökelim yavaş. Evet, dök bakalım Karancığım. İşte oldu. Birazcık daha ıslatalım bence Karan Sinbo'yu. Çünkü çok tüylü. Islanması zaman alıyor. Evet, işte oldu. Şimdi onu köpükleyeceğiz çocuklar. Birazcık şampuan dökelim. Karan da köpürtsün. Sinbo'cum iyi misin? Hiç sesi de çıkmıyor anneciğim Sinbo'nun. Evet, köpürtelim birazcık Sinbo'yu anneciğim.
Ay,
Gel bakalım biraz köpürtelim Sinbo'yu. Üstünü şöyle. Oo, güzel güzel köpürtelim.
bir de su dökelim.
Birazcık şöyle köpürtelim. Evet, biraz dök anneciğim su. Evet.
Ya.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Ben su dökeyim.
Şuna bakın. Sen de köpürt Karancığım Sinbo'yu. <laughs> Sinbo'nun kendisini köpürt anneciğim, suyunu değil. Sinbo'nun kendisini köpürt. Evet, harikasın Karan. Köpürtelim köpürtelim. Sinbo'nun hiç sesi çıkmıyor ya. Boğulacak anneciğim, şöyle dik dursun da. Heh, kuyruğunu falan da yıkayalım güzelce çocuklar. Çok kirlenmiş. Bizden habersiz dışarıya çıkmış Sinbo.
Ay,
Her tarafı toz içerisinde kalmış sokakta gezeceğiz diye çocuklar. Evet, şimdi durulamaya geçiyoruz. Karan duruluyor. Koy bakalım anneciğim, dök Sinbo'nun üstüne suyunu. Oo, çok temiz oluyor Sinbo çocuklar.
bir de
Şunun tipine bakın, ıslanınca ne kadar da komik oldu değil mi?
ağzını da dökelim.
<laughs> Çok komik oldu ıslanınca değil mi Karancığım Sinbo'nun tipi?
Evet.
Evet, şöyle şu tarafını da yıkayalım birazcık.
Siz ayağınızı da yıkayalım.
Evet, çok güzel oldu ama ıslanınca çok şapşal bir şeye döndü çocuklar. Şu Sinbo'nun tipine de bir bakın.
Biraz su biraz.
Böyle mi yatsın anneciğim? Bu tarafını mı yıkayalım? Tamam, bu tarafını yıkayacakmışız.
Ben su
Dök anneciğim, dök, güzelce durulayalım Sinbo'yu, tertemiz olsun. Arkadaşlar Sinbo'muz tozdan önce şuna bakın, suyun rengine ne kadar kirlendi. Bu kadar yeter anneciğim, kediler için çok şampuan iyi olmuyor ya. Şuna baksanıza suyun rengi nasıl oldu. Simsiyah oldu resmen. O kadar kirlenmiş ki nerelerde gezdiyse yaramaz değil mi anneciğim? Neyse ama şimdi tertemiz oldu Sinbo. Karan onu çok güzel yıkadı. Güzelce de duruladık şimdi. Onu kurulamaya geçeceğiz arkadaşlar. Tertemiz olduğuna göre artık kurulamaya geçebiliriz değil mi Karan?
Yapmadı.
Yeterli bence anneciğim. Kediler için bu kadar köpük yeterli.
Sahibi.
Bence yeterli Karancığım. Yoksa hasta olur artık. Çıkartmamız lazım onu sudan. Hem onların derisi için, ay dur. Hem onların derisi için çok fazla şampuan da iyi olmuyormuş, biliyor musunuz çocuklar? O yüzden bunu şimdi durulayacağız böyle güzelce. Sonra da kurutacağız Sinbo'yu.
Biraz su dökeyim.
Dök bakalım anneciğim.
Biraz daha su dökeyim.
Evet.
Biraz daha.
Dökelim anneciğim. Şöyle yardım edeyim mi ben sana? Suyu al içinden. Sen onu koy. Evet.
Bu ya.
Dök bakalım içine. <laughs> Birazcık daha al bakalım. Evet, harikasın Karancığım. Sinbo'muzu tertemiz yaptık arkadaşlar. Şimdi biz Sinbo'yu kurulayacağız. Daha fazla üşüyüp hasta olmasın.
Biraz daha su dökeyim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu evden gelen ses ne ya? Karan televizyonu mu açtı? Oyuncağı mı bu? Ne bu kedi sesi ya? Burada mı? Buradan da gelmiyor ses. Nerede bu ya? Dur Karan'a bir bakayım bakayım. Karan ne yapıyor? Buralarda da yok galiba. Ay düşüyordum. Ay anneciğim her yere atıyorsunuz bu boncuklarınızı ya. Karan, anneciğim ne yapıyorsun?
Ben serbest oynuyorum.
Anneciğim iyi yapıyorsun da bir şey soracağım Karan. Bir yerden kedi sesi geliyor. Senin tabletinden mi geliyor?
Bak, ben sesi geliyor.
Balkondan mı geliyor? Dışarıdan mı geliyor acaba anneciğim? Gel bir bakalım. Gel bir bakalım bakalım. Aa, bu ne? Havuza kedi düşüyormuş anneciğim. Bu kedi de nereden çıktı? Ay şuna bakın arkadaşlar. Havuza kedi düşüyormuş. Anneciğim bu kedi de nereden çıktı? Karan gelsene içeriye. Aa, balkonumuza kedi girmiş arkadaşlar. Şu kediye bir bakın. Ne kadar da tatlı. Çok güzelmiş değil mi Karan?
Bu nasıl geldiydi?
Bilmiyorum ki anneciğim, düşmüş galiba balkonumuza ya da kendisi tırmanmış. Baksanıza ne kadar da tatlı, daha da çok yavru bir kedi bu kedi. Demek ki miyav sesi bundan geliyormuş değil mi anneciğim? Ne koysak acaba? Bizim mi olsa bu kedi ya Karan? Bizim olsa mı bu kedi?
Hayır.
Bizim olsun.
Ben burada mama varayım.
Mama mı verelim? Tamam verelim. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kedi bizim olsun mu?
Ay.
Çok güzelmiş.
Mama varayım ona.
<laughs> Mama verelim. Tamam, ben ona mama getireyim. Ben mama getirirken sen de isim düşün, tamam mı anneciğim? Hah, ben de kediciye mama getireyim. Bekle beni burada, tamam mı? Düşün o sırada isim. Dur ben de gideyim kediye mama getireyim. İşte kedimizin maması hazır. Yavru çok tatlı bir kedi. Karan, getirdim kedinin mamasını anneciğim. Gel koy yere de yesin. Gel bakalım, koy da yesin bakalım. Ne kadar da tatlı bir kedi ya. Doydun mu kedicik? Ya çok tatlı anneciğim. Baksana ne kadar güzel miyavlıyor değil mi? Şuna bak. Doydu galiba Karancığım. Şimdi buna bir isim düşünmemiz lazım. Ne olsa acaba bu kedinin adı anneciğim? Ne versek bu kediye isim? Düşün bakalım ne olsun adı?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum acaba ne olsa. Bambi mi olsa acaba?
Hayır.
Shiny mi olsa?
Evet.
Shiny, ama Shiny de teyzenin köpeğinin adı anneciğim ya. Ne koysak biz bu köpeğe? Arkadaşlar sizce ne koyalım kediciğimizin ismini? Neydi ya? Geçenlerde bir isim düşünmüştük anneciğim. Kedimiz olursa koyarız dediğimiz. Neydi o isim?
Ba.
Sinbo mu olsun bunun adı?
Evet.
Tamam, kedimizin adını Sinbo koyduk arkadaşlar. Sinbo, pis, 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 pis. Tatlı kedicik, karnın doydu mu? Ay çok tatlı ya, şuna bakın.
Dört. Baba.
Evet, doymuş, karnı kocaman olmuş. Patilerine falan bakın arkadaşlar, minicik her yeri.
Getiriyorum.
Ben götürürüm anneciğim, versen Sinbo ile oyna hadi. Gel. Gel sen Sinbo ile oyna.
Anne ben getiriyorum.
Tatlı Sinbo, sen bizim evimize nereden geldin ya? İyi ki de geldin. Karan çok sever zaten kedileri değil mi Karan? Al bakalım. Sinbo senin kedin olsun, tamam mı anneciğim?
Hayır yemedi, yemedi.
Bir daha mı yedireceksin? Anneciğim çok doydu o. Bence yeter bu kadar.
Hayır yemedi.
Arkadaşlar şuna bakın, Karan ne kadar da mutlu oldu kedisinin olduğuna ya. Anneciğim dur, sen niye çıkıyorsun oraya? Ah çok yaramazsın Karancığım ya. Şuna bakın arkadaşlar, kediyi nereye koydu? Kendisi de çıktı bunun üstüne.
Tamam, siz o zaman burada kediyi yedirin, tamam mı? Ama bu kadar çok yerse bence hasta olabilir anneciğim.
Hayır.
Bence yeterli bu kadar.
Hayır.
Ay yazık, bu kedinin bizden çekeceği var arkadaşlar. Karan'a bakın nasıl da yediriyor kediyi. Kedi doydu ama Karan hala yedirmeye çalışıyor. Tamam, birazcık da oyun oynatalım anneciğim kediyi.
Hayır.
Ama yapma böyle, çok doydu. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar ya. Neyse, ben en iyisi Karan'ın elinden kediyi alayım. Yoksa kedi çok yemekten şişecek, iyice hasta olacak.
Hayır ama.
Alacağım anneciğim.
Hayır.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hayır. Kedi yapmasın.
Tamam anneciğim, yemesin diye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kediyi götürme.
Anneciğim ya, sen çok mu sevdin bu kediyi ya? Şuna bakın ne kadar güzel oynuyorlar. Anneciğim, kedinin kuyruğunu niye sıkıştırıyorsun ya? Hadi kaldır onu. Kaldır. Kaldır arabayı da kediyi de birazcık uyutalım. Yazık, oynamaktan yoruldu artık ya.
Nerede uyuyacağım?
Nerede uyutalım? Burada uyuyabilir bence. Buraya koy uyusun anneciğim. Nerede uyutacaksın? Ay Karancığım düşüyordu.
Uh-oh.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Burada uyusun.
Kaydırakta mı uyusun? Tamam, rahat bırak da uyusun, tamam mı anneciğim? Ben de içeriye gidiyorum. Hadi bakalım, sana ve kedi için süt hazırlayayım, tamam mı? Anlaştık mı? Süt içeceğiz. Kediye de getireceğim, Sinbo'ya, sana da getireceğim. Siz burada güzel güzel oturun. Kedi işte birazcık dinlensin anneciğim. Ben de size gidip süt hazırlayıp geleceğim.
Bu kedi bu eve gelmiş galiba.
Uh-oh.
Ne kadar uzun zamandır onun peşindeyim. Bakalım nerede bu kedi? Şöyle içerilere mi gitti acaba? Buralarda gözükmüyor. Dur bir de şu tarafa doğru gideyim. Bakayım burada da yok. Nerede bu ya? Bir de şuraya bakayım, bu odada mı? Vay evet, bu odada. Hey küçük çocuk, çabuk o kediyi bana ver.
Nana.
Sana bırakacak halim yoktu o kediyi. Ben o kedinin ne kadar uzun zamandır peşindeyim.
Bana kim çağırdı?
O benden kaçarken geldi. Beni tanıyor musun? Ben Squid Game bebeği. Çabuk onu bana ver.
Vermeyeceğim.
Sakın annene seslenme. Yoksa yanımda seni de götürürüm bak. Hey sus diyorum sana, bağırıp durma diyorum.
Annemi çağırdı.
Hayır, çağırmayacaksın, sus diyorum sana, sus çocuk. Ver çabuk o kediyi bana. Ah, attığın iyi oldu, şimdi onu alıp gideceğim. Hey, çabuk onu bana getir, alma onu geri. Seni yaramaz şey.
Bu ne ya? Bu Karan'ın sesi mi? Anne mi diyor bana? Yine neyi paylaşamadı acaba da bağırınıp duruyor. Şuna bir ben bakayım en iyisi. Nerede bakalım, buradan geliyor sesi galiba.
Anneciğim ne oluyor ya? Ne bu ses? Aa, Squid Game bebeği gelmiş. Niye geldin sen buraya? O kedi benim kedim. Benden kaçarken balkonunuza girdi. Hemen onu bana verin.
Sana mı verelim? Hayır tabii ki, niye verecekmişiz sana ya? Bizim kedimiz o, Sinbo onun adı.
Bir de isim mi taktınız? O benim olacak. Onu götüreceğim. Onunla oyun oynayacağım.
Uh-oh.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Hayır canım, veremeyiz onu. Çabuk git evimizden. Karan onu çok sevdi hem, sana niye verelim? Bak kedi senden kaçacağım diye balkonumuza girmiş.
Hayır, çabuk ver onu. Hey Karan, Karan'dı değil mi senin adın? Ver çabuk o kediyi bana. O kedi benim kedim olmalı. Onunla çok güzel oyunlar oynayacağız.
Anneciğim verme sakın, ben onu şimdi kovacağım bu evden. Hey hemen git buradan. Kedi demek ki seni sevmedi, kaçtı. O artık bizim kedimiz.
Hey ne yapıyorsun? Beni ezecektin az daha şapşal çocuk. Çabuk o kediyi bana ver diyorum sana. Bir daha söylemeyeceğim bunu. Yoksa kırmızı ışık yeşil ışık oyununu seninle de oynarım.
Aa, bir de bizi tehdit ediyor anneciğim, şuna bak ya. Çabuk balkona çık. Çabuk.
Ya ne yapıyorsun ya? Dur, itip durmasana beni. Çık diyorum sana. Nereden girdiysen oradan git çabuk. Ey dur, ver diyorum o kediyi bana. Aa, şuradaki bebeklerimi alsam acaba ya? Bunlar da güzelmiş. Bunlarla da güzel oyun olur.
Hayır ya, git çabuk. Sana kedi de vermiyoruz, oyuncak da vermiyoruz. Hemen git buradan.
Of ya, tamam, ben gider dışarıda başka kedi bulurum o zaman. Aa, şurada da havuz varmış. Biraz girip şurada serinlesem mi ya?
Hala ne diyor ya? Çabuk git buradan. Kapatıyorum kapımızı da. Git.
Of tamam tamam, gidiyorum ben. Aa.
Evet anneciğim ya, gitti, kurtulduk anneciğim ya. Gördün mü? Sinbo ondan kaçarken balkonumuza girmiş anneciğim. İyi ki de bana seslendin, vermedin kedimizi. Yoksa onunla oyun oynayacakmış. Duydun mu Karan ne oynayacağını?
Ben oyun oynayacağım.
Evet, onunla biz oyun oynayacağız. O kötü oyunları oynamayı planlıyordu kesin. Yazık, kedicik ne kadar korkmuş. Şuna bak anneciğim, saklandı.
Ben de korktum.
Koru sen onu anneciğim. Sen de mi korktun? Korkma anneciğim. İyi ki bana seslendiniz ama, değil mi çocuklar? Yoksa alabilirdi elinden anneciğim. Neyse, gittiğine göre artık istediğin gibi oynayabilirsin Sinbo'yla. Bir daha gelip alamaz onu, tamam mı? Merak etme.
Tamam mı anneciğim? Korkmayın sakın. Sinbo sen de korkma, tamam mı kedicik? Hadi bakalım. Sen de kızsın galiba. İki tane oğlumuz vardı. Bir de kedi kızımız oldu. Hadi bakalım siz güzel güzel oynayın. Hiç de merak etmeyin. O bebek bir daha buraya gelemez anneciğim, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Hadi sen Sinbo'ya oyuncaklarını göster, birlikte güzel güzel oynayın. Bir şey olursa bana seslen, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.